Hocam Fenerbahçe'nin bu akşamki performansı sence nasıl olur? Ne bekliyorsun? Böyle bir maç havası yok ya. Farkında mısın hocam?
Ya tamam.
Bu neden kaynaklanıyor?
Bizlerde yok. Bizlerde yok. Türkiye'de maç havası yok. Lakin Fenerbahçe'nin ben maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. En az 2 farklı, 3 farklı kazanacağını düşünüyorum.
Konyaspor'un 11'i Erhan, Ahmet, Adil, Carvo, Guelme, Soner, Bukalakis, Endrey, Michalak, Oğulcan, Diduf. Yani Konyaspor zayıf bir kadroyla çıkıyor hocam. Yani çok
Kaleci Sehiç vardı. Boşnak kaleci Sehiç. O sakatlanmış galiba.
yok. Yok. Erhan var kalede.
Oynayamıyor.
Fenerbahçe dörtlü savunmayla oynuyor hocam. Lincoln ve Ferdi, Attila Szalai, Samet, Arao, Zayis, İrfan Can, Rossi, Valencia, Joshua King. Hocam Arda Güler niye oynamaz ya? Ne yapıyor hocam bu adam ya?
Onu artık bana değil. Onu yani ben olsam Fatih Terim'in hafta içi bir demeci var. Eğer Arda Güler benim elimde olsaydı 300 defa oynamıştı demişti. Buna da inanıyorum. Birçok kişi hatırlamaz. 1996 Avrupa Futbol Şampiyonası Karabükspor 2. Lig'deydi. Vedat İnceefe'yi almıştı ve oynatmıştı.
Doğru. Hırvatistan. İlk Hırvatistan maçında oynamıştı galiba.
Hırvatistan maçı. Oynatmıştı. Oynatmıştı. Demek ki oynatmak lazım. Fakat tabii Fenerbahçe'nin bu dakikadan sonra puan kaybına tahammülü yok. Mesela bugün puan kaybederse çok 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 şey kaybeder. Bugün puan kaybederse örneğin 2 puan, sadece 2 puan kaybetmez. Çok daha fazla şeyler kaybeder.
Şimdi bakıyorum hocam. Fenerbahçe'nin kadrosuna baktığında dörtlü savunma. Ortada Arao, Zayis, Rossi, İrfan Can, Joshua King, Valencia. Tamam. Yani tamam da Arda Güler bilmiyorum hocam ya. Yani herkes de bana yazıyor şu anda. Hocam niye Arda Güler yok?
Ben olsam oynatırım. Ben olsam oynatırım. Ama şimdiye kadar çoktan oynatmıştım. Bugün için demiyorum. Şimdiye kadar çoktan oynatmıştım Arda'yı.
Evet, bu akşam 23.30'da değil 22.38'de. Yarın akşam da öyle 22.38. Tam saatimiz yarın akşam giriş saatimiz 22.38 Beyaz Futbol. Bu akşam da aynı şekilde. Peki hocam herkes şunu söylüyor. Jesus'la ilgili olarak neden hep böyle polemikler? İşte maç öncesinde, maç önlerinde işte ne bileyim Fenerbahçe tatilden geliyor. Tatil dediğim devre arası, işte Dünya Kupası arası, devre arası değil, Dünya Kupası arası oluyor. Deprem arası oldu malumunuz. Neden hep böyle hocam? Jesus hep medyada bir konu oluyor.
Evladım, büyük takımın her şeyi konu olur. Jesus'un Portekiz'deki sıkıntısı konu olur. Jesus'un Brezilya'ya gidip gitmemesi konu olur. Arda'yı oynatıp oynatmaması konu olur. Biraz Galatasaray bak sarsılsın. Okan konu oluyor mu olmuyor mu ben gösteririm.
Okan Hoca zaten oluyordu. İlk başlarda.
He, şimdi tabii 7 puan fark. Efendime söyleyeyim. Okan için her şey çok güzel. Galatasaray'ın rekorunu kırdı. Onun için fazla Okan Hoca ve Galatasaray fazla vıdı vıdı yapılmıyor. Eğer Galatasaray biraz kötü gitseydi ne Okan kalırdı ne Icardi kalırdı.
Doğru. Doğru. Şimdi bir de sorulardan birisi de şu. Serdar Aziz niye yok? Neden yok? İşte Samet Serdar Aziz'i kesebilecek bir stoper mi? Yani bu tip sorular da var Serdar Aziz'le ilgili olarak. Ben Serdar Aziz'i Samet'e tercih ederim hocam.
Senin tercih etmen önemli değil mi? Mühim olan Jesus'un tercih etmesi. Demek ki Jesus tercih etmedi.
Sence peki Serdar Aziz mi Samet mi?
Vallahi fazla birbirlerinden farkı yok bana göre. İkisi de iyi oyuncu.
Fenerbahçe Coutinho ile ilgili olarak ben bir şey duymadım. Fenerbahçe Coutinho haberleri geliyor kulağıma. Bir de Yağız Sabuncuoğlu sevgili meslektaşımız, kardeşimiz bir haber vermiş hocam. Demiş ki işte Fenerbahçe dünyaca ünlü bir 8 numara ve 10 numarayı almanın peşinde. Şimdi aklıma Lucas Moura geliyor bir tanesi o. Yani dünyaca ünlü dediğin zaman kim gelir hocam?
Kim bilmiyorum. Bilmiyorum.
Dybala olabilir mi mesela hocam? Dybala.
O da olabilir. Birçok ünlü olabilir ama Fenerbahçe'nin şu anda niye alıyor? Anlamadım ki ben.
Ben de anlamıyorum. Arkadaşlar saatlik sıralama için şöyle bir bol bol tıklarsanız seviniriz. Seni de Twitch dünyasına götüreceğim hocam.
Nedir Switch dünyası bana bir anlatabilsen?
Çok güzel. Yaşaran gözler umut olacak. En güzel yarınlar bizim olacak. Fenerbahçe tribünlerindeki pankart. Yaşaran gözler umut dolacak. En güzel yarınlar bizim olacak. Türkiye Cumhuriyeti bayrağı. Helal olsun Fenerbahçe taraftarına. Bütün baştan sona hocam tribünde. Yaşaran gözler umut dolacak. En güzel yarınlar bizim olacak diye. Bayağı bir insanı etkiliyor tabii ki. Bir tane arkadaşımız demiş ki 50 bin cenazemiz var, siz ne konuşuyorsunuz demiş. Doğru söylüyorsun kardeşim. Sen düşünüyorsun. Sen gasilhane müdürüsün. Biz burada hokkabazlık yapıyoruz. Sen haklısın yani. Böyle boş boş konuşanlar da bizi takip etmezlerse sevinirim. Yani saçmalıyorlar böyle. Ne diyeceğimi de bilmiyorum ya.
Maç Ertem 7'de mi?
Hocam maç 19'da tabii ki 19'da hocam. 19'da biraz daha şöyle çift tıklanma istiyoruz. Niye? Ne kadar çok fazla böyle tıklanırsak o kadar çok fazla Greenwood ne arkadaşlar? O kadar çok fazla kişiye ulaşacağız demektir. Fenerbahçe Altay, Ferdi, Samet, Szalai, Lincoln, Arao, İrfan Can, Zayis, Rossi, King, Valencia ilk 11 ile oynuyor. Bir daha söylüyorum. Altay, Valencia, King, Ferdi, Samet, Szalai, Lincoln, Arao, İrfan Can, Zayis, Rossi. İleride King ve Valencia söylediğim gibi. Fenerbahçe'nin ilk 11. Hakemler de sahadalar. Halil Umut Meler mesela hocam. VAR hakemi Alper Ulusoy. Maçın hakemi Halil Umut Meler. Kalbimiz sizinle diye bir tişörtle çıktılar şeklinde bir tişörtle çıktılar. Şimdi hakemler de bu akşam tabii ki çok çok önemli ama bu maç için ne konuşulur bilmiyorum hocam ya.
Ya Halil Umut Meler bu senenin en formda hakemi. Her zor maçı o yönetiyor. Yeni MHK'de aslında yeni MHK'nin ilk atamaları bu maçlar. Yeni MHK'ye geldi, arkasından deprem felaketini yaşadık. Onlar da bu maçlara sağlam hakemlerle çıkmak istediler. Umarım o da iyi maç yönetir.
Hocam Ertuğrul Kaleci, Osayi, Serdar Aziz, Gustavo, ondan sonra bakıyorum Arda, Crespo, Mert Hakan.
Yedekleri okuyorsun.
Bu isimler Serdar Dursun. Bu isimler yedeklerde. Fenerbahçe kulübünde. Fenerbahçe takımında. Yani Crespo yedek, Arda yedek, ilk hamle oyuncuları onlar olur diye düşünüyorum. Osayi mesela istemiyor Osayi bu adam hocam. Sevmiyor Osayi'yi, sevmiyor.
Beğenmiyor, bilmiyorum neden.
Sevmiyor Osayi'yi, sevmiyor. Israrla Fenerbahçe takımında mesela sol tarafa Lincoln'u koymuş. Ben olsam Ferdi'yi koyarım. Öbür tarafa da Osayi'yi koyarım. Yani
Ne diyeceğiz? Bu işlerde bekara karı boşamak kolaydır.
tabii ki.
Bildiği vardır diyeceğiz. Ne diyeceğiz?
Vardır bir bildiği dediklerimiz gittiler hocam.
O da doğru. O da doğru.
Arabam.com Konyaspor, Erhan, Ahmet, Adil, Calvo, Guilherme, Soner, Bouchalakis, Endri, Michalak, Oğulcan, Diouf. Yani Endri Çekici burada. Takımın en, en, en önemli isimlerinden. Hocam ben hani menajerlik yapacaktım ya, hatırlıyor musun?
Evet. 4-5 sene önce.
Bu Endri Çekici bana bir menajer getirdi. Ben o zaman Göktürk'te oturuyorum böyle bir kafede. Dedi ki ya dedi bir tane futbolcu var Endri Çekici diye dedi. Çok önemli. Ben bunu iki tane kulübe söyledim.
Nerede?
Yurt dışında o zaman.
Hangi takımda? Hangi ülkede?
Hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Dediler ki böyle böyle bir oyuncu var. Ben dedim ki ya acayip iş yapar. Biz hatta o zaman ben Hatayspor'a söylemiştim.
Ondan sonra nereye söyledim? Beşiktaş'a söyledim. Dediler ki ya önemli bir oyuncu olabilir ama hani bize göre değil. Şimdi çocuğu Avrupa'da çok önemli takımlar istiyorlar. Ama tabii şimdi nasıl bilmiyorum performansını. Konyaspor'da Ankara Gücü'ne geldi. Başkaları getirdi. Ben getirmedim tabii. Ramadani, Fali Ramadani var ya hocam, Fali Ramadani. Onun yeğeni var.
Evet.
Onun yeğeni benim çok yakın arkadaşım. Dayısı oluyor yani Fali Ramadani o arkadaşın. Ensar Ramadani benim çok yakın arkadaşım. İşte onunla birlikte oturduk, dedik ki abi harika bir futbolcu. Alalım bunu. Tamam dedik, alalım. Ama olmadı yani. Ertuğrul, Gustavo Henrique, Serdar Aziz, Mert Hakan, Arda Güler, Serdar Dursun, Osayi, Oosterwolde, Crespo, Emre Mor. Oosterwolde o da yedek. Niye aldın? Neden aldın bu çocuğu? Neden aldın? Niçin aldın?
Alioski nerede?
Alioski yok.
Kadroda yok.
Yok. Yok. Bu Konyasporlu Robert Muriç, Vedat Muriç'in akrabası diye duydum. Yani teyit ettiremiyorum. Yedekler arasında teyit ettiremedim ama. Ya ne fark edecek?
Bilmiyorum.
Olsa ne olacak? O da ayrı mesele yani.
Doğru söylüyorsun.
Hocam bir şey söyleyeceğim sana. Bak statta da öyle bir hava yok biliyor musun? Yani Fenerbahçe takımının, Fenerbahçe kulübünün hepimiz çekiyoruz o üzüntüyü. Aa, bak helal olsun Fenerbahçe kulübüne. Sayın Ali Koç'u kutluyorum. Hocam şeye ne derler? Bu flash interview'e şey koymuşlar. Türk bayrağı koymuşlar. Bayrağımızı koymuşlar. Helal olsun. Ve Fenerbahçe
Stat full. Ertem stat full değil mi?
full olacak hocam, full.
Full.
Mert Hakan Yandaş mesela tişört giymiş, üstünde geçmiş olsun Türkiye'm. Türkiye bayrakları. Helal olsun. Yüzüğün çok güzel diyor. Teşekkür ederim, sağ olun. Bu akşam yayın var. Saat 22.48'de. 22.48'de Beyaz futbolu seyredebilirsiniz.
Sen ve Sinan varsınız. Rasim gelmiyor. Ben Rasim gelecek diye duydum.
Rasim gelecek mi?
Erken bir uğrarım falan demiş galiba Rasim.
Ben duymadım öyle bir şey. Keşke sen olsaydın. Keşke Abdülkerim abi olsaydı.
Yok. Abdülkerim'in olması lazım abi Fenerbahçe maçı. Değil mi?
Ahmet Hocam sizce liglerin oynanması doğru mu demiş. Doğru tabii. Ne olacak arkadaşlar? Niye oynanmayacak yani? Ne olacak? Hayat devam ediyor arkadaşlar. Stockholm'e selamlar. Cizre'ye selamlar. 22.38 dedim. Evet, 22.38 geçe.
Öyle dedim. 22.38 geçe. 22'yi 50 geçe derler. 22'yi 59 geçe derler. 22.38'de. Emre Manav, Bursa'ya selamlar kardeşim. 22.38'de Beyaz Futbol bu akşam. Altay, Ferdi, Samet, Szalai, Lincoln, Arao, İrfan Can, Zayis, Rossi, King, Valencia. Fenerbahçe baskılı başlayacak demektir. Bu Ferdi sağdan, Lincoln soldan, İrfan Can, Zayis, Rossi, King, Valencia tamamen hücuma dönük bir kadro. Arao orta alanda bir işte emniyet sübabı. İşte Attila Szalai, Samet. Samet'in zaman zaman ileri çıkışları var. Gol yollarında etkili olabiliyor. Kafa gollerinde etkili olabiliyor. Attila Szalai aynı şekilde. Yani Fenerbahçe hücum gücü yüksek bir takım. Yani burada bugün çok gol olacak diye geliyor bana hocam. Normalde Konyaspor'un maçları gollü geçmez. Yani Aykut Kocaman'dan bu yana İlhan Palut yani 1-0, 1-1, 0-0, 2-0 maksimum.
Bana göre 2-0 veya 3-0 Fenerbahçe kazanacak. Daha da fazla kazanabilir.
Ben daha farklı olabilir diye düşünüyorum. Hani 4-5 olur diye düşünüyorum hocam.
Olabilir. Olabilir. Olabilir.
Ama hani Konyaspor'a yeni teknik direktörü nasıl bir performans sergiletecek bilmiyorum. Yani ne oldu bilmiyorum. Bir çift tıklar mısınız arkadaşlar sizlerden?
Ama yeni gelen o şey Balkanlar Sırp galiba. Yeni gelen teknik direktör başarısız başladı. Kötü başladı.
Kötü başladı hocam. Bir de kötü başladı ama tabii yani adamın sistemi oturacak, kendi takımı değil. Bilmiyorum yani, ne bileyim hocam.
Erdan Berlin, ne haber? Teşekkür ederim canım kardeşim.
Bilmiyorum yani. Bak hocam biriz beraberiz. Sırtlarında Fenerbahçeli futbolcuların o şehirlerin harit şeyleri var. Plakaları var. 44 Malatya mesela. 31 Hatay. 21 Diyarbakır. 46 Maraş. İşte 27 Gaziantep. 63 Şanlıurfa. Hani o şehirlerde hani 10 tane şehir. 79 Osmaniye.
Topladı mı ne yapıyor bunlar?
Ne oluyor? 80. Yani
Hayır, hepsini topladığım vakit 417 yapıyor.
hadi canım.
417.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi bugün Twitter'da birinden gördüm.
Hayda. Bu plakaların hepsini toplayınca 417.
Ya. 417 çıkıyor. 4.17. Yani
80, 79 daha 159.
ya ben bugün Twitter'da gördüm.
44 daha 80, 79 daha 159. 44 ekleyin.
Toplamayacağım, sinirlerim bozulacak abi. Yani tesadüflerden artık sıkıldım. Üzülüyorum böyle yani. Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Tesadüf falan da yani üzülüyorum.
Belle Official, wie geht's?
Osmaniye 80, özür dilerim 79 demişim.
Viele Grüße nach der Schweiz.
Osmaniye 80. Sincan Belediyespor'a selamlar, sevgiler buradan. Evet, İstanbul'da yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İstanbul'da nefis bir hava var. Yani çok güzel bir hava var ama içimizi ısıtmıyor işte.
İyi bir şey değil ki. Bu mevsimde bu kadar iyi hava olması, yağmur yağmaması, kar yağmaması Haziran ayının felaketi demektir. Kuraklık bekliyor ülkeyi. Kuraklık. Ertem Bey.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok hocam bir şey söyleyeceğim. Mont giyeyim dedim. Biraz önce kuaföre gittim.
Sıcak mı geldi?
Hocam bir şey söyleyeceğim. Montu çıkarttım böyle gittim ya. Kazak, tişört. Allah buradaki sıcaklığı deprem bölgesine versin hocam şu anda inşallah.
Amin, amin, amin.
Yani depremzedelerin olduğu yere versin. Soğuk biz üşüyelim hocam. Onlar üşümesin artık. Yani biz evimizdeyiz. En azından kafamızı sokacağımız bir yer var. Onların kafalarını sokacak bir yer de yok yani.
Bak Berdan Berlin diyor ki Berlin'de lapa lapa kar yağıyormuş.
Ya işte doğrusu o. Allah'ın işine karışılmaz da. Yani bir şey söyleyeceğim. Allah'ın işi de şu anda Allah kar yağdıracak, yağmur yağdıracak şeylerle uğraşmaz ki hocam. Allah ne alaka yani. Saçmaladım ben yani. Şunu söyleyeceğim. Zaniolo ile ilgili bazı bilgiler var. Onları vereceğim. Bu akşam çok önemli.
Neymiş?
Edi, hoş geldin Edi. Johnson. Hocam, Türkiye ayağa kalkacak bugün vereceğim bir haberle. Yani Zaniolo ile ilgili olarak vereceğim haberle ilgili olarak Türkiye ayağa kalkacak, onu söyleyeyim.
Ne gibi? Neymiş bu haber? Söyle bakalım. Berdan Berlin, teşekkür ederim.
Sözleşmesinde bir madde var.
Neymiş?
İsterse oynar.
Ne demek isterse oynar?
Evet. Yalandasın Galatasaray yönetimi.
Ne demek abi? İsterse oynar ne demek?
İsterse oynar. İstemezse oynamaz.
Oynatmazlarsa?
İsterse oynar, istemezse oynamaz.
Çok garip.
Arslan, teşekkür ederim. Sezon sonu %99 Milan'a gidiyor. Bir. %1 başka bir kulübe. Galatasaray bir kuruş bile ödemedi ve ödemeyecek. Gittiği zaman ama Galatasaray'dan gitti değil mi? 7,5 milyon euro ile 8 milyon euro arasında bir para gelecek Galatasaray'a. Hülle transferi hocam.
Söylüyorum.
Nasıl hülle transferi?
Hülle transferi.
Ne demek o?
Milan istiyor Roma'dan ya. Roma vermedi bu adamı.
Evet.
Hülle transferi.
Allah Allah.
Hocam adamın, Zaniolo'nun Galatasaray'da hiç forma giymeme durumu bile var bak. Hiçbir şekilde forma giymeden de gidebilir. Hazır olursa oynayacak ama şöyle bir madde var. İsterse oynayacak.
Bu tezgahı Milan mı yaptı?
Efendim?
Bu tezgahı kim yaptı peki sana göre?
Tezgah mı bilmiyorum ama bence tezgah değil. Hülle transferi Galatasaray'ın da işine geldi. Galatasaray cebinden bir kuruş ödemedi kasasından. Bir kuruş bile ödemeden tam tersi 7,5-8 milyon euro Galatasaray'ın cebine girecek. Hazır olursa oynayacakmış. Aynı durum Zakaryan'da da var. Zakaryan geliyor. Alıyorlarmış Zakaryan'ı. Zakaryan da muhtemelen Chelsea'ye gidecek. Onu söyleyeyim. Aynı durum Zakaryan'da da var. Alacak Galatasaray. Dinamo Moskova'ydı galiba. Dinamo Moskova'da Galatasaray alıyor ve nereye gidiyor hocam? Chelsea. Coutinho Fenerbahçe ve Galatasaray için de konuşuluyor. İkisi için de konuşuluyor ama Coutinho konusunda Galatasaray yönetiminden aldığımız bilgi şu yönde. Olacak gibi değil. Yani şu anda olacak gibi değil. Ama sezon sonu olursa kimse şaşırmasın deniliyor. Norveçli bir sol bek alacak Galatasaray. Norveçli bir sol bek. O da genç bir futbolcu deniliyor. Onu söyleyelim. Yani Fenerbahçe, Aubameyang, Pulisic, bu isimlerle ilgili hiçbir gelişme yok. Ama dünya ünlü bir 8 ve 10 numara diye sevgili Yağız Sabuncuoğlu'nun söylediği haber bu. Dünyaca ünlü 8 ve 10 numara hocam. Durum bu. Ben Zaniolo'nun çok iyi bir futbolcu olduğunu biliyorum hocam. Çok çok iyi topçu. Öyle herkes gibi söylemiyorum. Yok kötü futbolcu, yok işte ne yapmış, yok depresyona girmiş. Yok hocam, öyle bir depresyon falan yok. Çok iyi topçu. Ben olsam Galatasaray'ın yerinde, yani Galatasaray'ın yerinde olsam hayatta bırakmam bu topçuyu. Bırakmam. Kendim satarım 2 sene sonra. Yani Zaniolo çok iyi topçu. Hatta şöyle söyleyeyim. Herkes diyor ki niye böyle bir futbolcuyu aldı? 2 kere sakatlık geçirmiş bilmem ne. Olabilir. Geçirdi bitti. Roma'da oynamamasının sebebi şu. Tamamen teknik direktör Jose Mourinho ile ilgili. Mourinho istemiyor. Sportif direktörleri istemiyor. Ben Zaniolo'yu çok iyi bir futbolcu olarak biliyorum. Büyüme problemi vardı hocam. Büyüme hormonlarında sıkıntı vardı Messi gibi. Ama artık o.
Evet.
Yani o geçti. Şu anda 1.90 boyunda.
Nasıl bir boylu boslu çocuk ya.
Abi hocam. Yani o sakatlığı geçti. Inter'den kovulmuştu bu. İstemedi Inter bu adamı yani. İstemedi. Roma aldı. Ben çok beğeniyorum. İtalya milli takımının da çok önemli oyuncularından birisi olacak. Yani U20 takımında falan oynamıştı. U21 takımında falan. A milli takımda da oynuyor bildiğim kadarıyla. Önemli bir oyuncu hocam.
Peki o Roma niye verdi kardeşim bunu?
Hocam Roma neden verdi biliyor musun? Bak çok basit söylüyorum sana. Roma'nın bu futbolcuyu vermesinin sebebi şu. İlk 11'de kendisine yer bulamıyor. Yedeklerde de kendisine yer bulamıyor.
Niye? Böyle iyi oyuncu niye yedeklerde bile kendine yer bulamaz?
Daha iyileri var. Daha iyileri var deniliyor hocam. Roma diyor ki bende daha iyileri var diyor.
Kalemi bırak, elinden kalemi bırak.
Ne alakası var hocam? Roma'da daha iyileri var deniliyor.
İtalyan milli takım oyuncusu nasıl Roma'da yedek şeye giremez?
Hocam Mourinho'nun böyle sapıklıkları var biliyorsun. Adam şeyi oynatmadı. Kevin De Bruyne galiba. Kevin De Bruyne'yi oynatmadı Chelsea'de hatırlasan.
Doğrudur.
Yani Mourinho sistemine uymuyor diyor bir tanesi bak arkadaş diyor ki sistemine uymuyor herhalde abi diyor. Olabilir. Sistem olabilir. Başka bir şey olabilir. Ki Mourinho ruh hastası futbolcuları sever. Bu adamın depresyonla ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Çocuk daha gencecik. Öyle bir durum söz konusu değil. Hocam şöyle yapıyor bak. Erden Timur şöyle yapıyor hocam. Diyor ki kardeşim bana diyor takımlarında oynayabilecek kapasitede ama teknik direktörle, sportif direktörle, yönetimle işte arası bozuk. İşte oynatılmıyor. Kenarda bekletilen bir oyuncu. Teknik direktörün bir türlü oynatmadığı bir oyuncuyu bana söyleyin diyor. İşte kim mesela? Arda Güler. Arda Güler'i başka bir takımda düşünün. Diyor ki gidin diyor alın diyor getirin o futbolcuyu diyor. Karşı tarafa da diyor ki mesela kardeşim siz bu adamı oynatmıyorsunuz. Verin bana parlatayım. 5-6 ay boyunca kirasını da siz ödeyin. Yani kiralama bedelini siz ödeyin. İşte ne bileyim maaşını siz ödeyin. Ben sana 4-5 ay sonra bunu 20-25 milyon euro seviyesine getireyim al gönder diyor. Kulüplerde diyor ki tamam diyor haklısın diyor. Niye ben de boşu boşuna kalsın? Tamam maaşını da ödeyeyim kiralama bedelini verme sana göndereyim diyor. Bak hocam bir şey söyleyeyim mi? Ev bile tutmadı adam. Diyor ki ev tutmak istemedim diyor. Nasıl olsa gideceğim diyor Zaniolo.
Nerede kalacak?
Otelde Emir.
Nerede kalacak?
Otel. Otel. Bak Emir Kılıç Çetin o ev otel meselesini biliyor, çok garip geldi bana.
Allah Allah, çok garip.
Garbi denen bir menajer var. Garbi galiba. Garbi'ydi herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Menajer Gardi. Gardi. Yani Icardi'nin Gardi'sini düşünün. Hocam şöyle Gardi getiriyor bu adam. Ne demişti ev konusunda? Otel ev.
Zaniolo mu? Yok ya otelde şu anda rahatım, iyiyim demiş. Sezon sonunda zaten ayrılacağım demiş takım.
Otelde zaten rahatım iyiyim. Sezon sonunda zaten ayrılacağım.
He. Hiç kurulu düzen istemiyor. Burayı bir 3 ay 4 ay bir takılmaya geldi yani. O çıktı o.
Evet. Point Otel'de kalıyor galiba değil mi? Dursun Başkan'ın otelinde.
Galiba evet.
He.
Solbaken'i alacaklar muhtemelen hocam. Roma'da ama
Solbaken'e değil. O Botheim'ın menajeri olan Solbakken 2 gün önce İstanbul'daymış. Erik Botheim'ı alabilir.
Botheim nerede şu anda? Bodo mu?
Erik Botheim şu anda hemen söylüyorum abi sana.
Erik Botheim'i alma ihtimalleri falan var hocam.
Serie A'ya gitmişti galiba.
Nereye?
Serie A'ya gitmişti ben.
Nereye?
Serie A.
Serie A, Salernitana mıydı?
Salernitana'da şu an.
Salernitana'da değil mi? Ne yapmış bu sezon? Botheim. Mesela Botheim. Onu da bak, onu da verelim akşama. Botheim.
Aldım. Bir şey yapmamış. 16 maç, 1 gol 1 asistle oynamış.
16 maç, 1 gol, 1 asist.
Çok az ilk 11 çıkmış ama.
Çok az ilk 11 çıkmış. Ama tabii işte ne yapıyor Galatasaray? Ya bu adamda performans var diyor. Bu adamı oynatamıyorlar. Ben oynatırım diyor hocam. Kumar oynuyor mesela Galatasaray Transfer Komitesi. Kumar oynuyor ve başarıyorlar hocam. Icardi kalır mı?
Bakalım.
Icardi'nin kalacağını sanmıyorum. Icardi de gidiyor bence.
Tabii Icardi mal gider.
Galatasaray Zaniolo'dan güzel gelir elde edecek. Icardi takımda tabii.
Şu var hocam bak. Şu var. Emir güzel bir şey söyledi. Abi diyor kalabilir diyor. Çünkü diyor Icardi'den Galatasaray Zaniolo'dan çok iyi bir para kazanacak hocam. 7,5-8 milyon euro gibi. Yani
Niye kazansın kardeşim?
nasıl?
Niye kazansın? Kimse kimseye yedirir mi parayı?
Hocam yediriyor işte Roma'ya. Hocam orada legal anlamda farklı şeyler dönüyor. Hülle yolu dönüyor yani. Hülle bu kötü bir şey değil. Danışıklı transfer yani.
Bilmiyorum.
Adam mesela Roma'dan alamıyor Milan. Galatasaray'a diyor ki al yani bir şekilde halledelim bunu diyor. Bak Milan'a gidiyor %99. Net haber. Net haber yani bak birinci ağızdan gelen haber bu.
Peki yavrum, seni gözlerinden öpüyorum.
Niçin hocam? Dur bir dakika ya, Allah Allah. Program yapıyoruz ne güzel.
Ha tamam.
Yani benim bildiğim, benim gördüğüm bu hakemler Allah Allah Giresunspor maçının Ali Şansalan mı yönetiyordu hocam?
Ne olmuş? Kim?
Ali Şansalan mı yönetiyordu?
Bilmiyorum. Giresun başını kimin yönettiğini bilmiyorum. Sence kim yönetiyor?
Ne hocam?
Sence kim?
Ali Şansalan galiba ya Giresunspor Kayserispor maçını. Herhalde Ali Şansalan diye gördüm ben.
Allah Allah.
Ali Şansalan. Fenerbahçe 3 Konyaspor 1 diyorlar. Hocam bir tane bir skor ver bakayım ya sana zahmet.
3-0. 3-0.
4 olmaz mı?
4 de olur. Sence?
Ben 4'ten aşağı olmayacak diyorum. Yani Fenerbahçe 4 gol atacak. Ama gol değer. Gol değer.
Ha, olabilir. Bu mümkün. Olabilir.
Hocam o zaman ne yapıyoruz?
Öpüyorum seni.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol hocam. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.